Hoş bulduk. Nasılsınız? Okulumuza kavuştunuz.
Teşekkürler. Teşekkürler. Teşekkürler.
Ne demek? Eyvallah. <laughs> Gökçe kızımız Sayın Bakanım.
Hay. Merhaba bakanım.
Merhaba Gökçe nasılsın iyi misin?
İyiyim. Çok teşekkür ederim.
He, bak Vali Bey size sözünü tuttu. Ee, okulunuzda, yeni okulunuzda, tatil olmuş okulunuzda artık yeni eğitim öğretim yılına başladınız. Tebrik ediyoruz. Hepinize, bütün arkadaşlarına selam söylüyorum. Beğendiniz mi okulunuzu?
Evet. Evet.
İyi inşallah orada başarılı olacaksınız.
Sa- S- Sayın Bakanım size şiir yazmış Gökçe kızımız onu okuyabilir mi?
Ee, tabii
Hadi bakın.
Güzel bir gün. Belediye ilan verdi. Bakan geliyor dendi. Depremde hasar gören okulum aklıma geldi. Bakanımız göründü. Kışla bahçesine yürüdü. Her adımında ise içime heyecan bürüdü. Kalabalığı aştım. Bakanıma ulaştım. Anlatmaya çalıştım. Hayal mi, rüya mı şaştım. Sen çocuksun demedi. Beni bir bir dinledi. Valiye talimat verdi. Okulumuz yenilendi. Bakanımız Murat Kurum. Nasıl övsem bilmiyorum. Gönlü güzel biliyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Hadi bir de el sallayalım Sayın Bakanımıza.
ben çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yani
Hadi. Hadi.
sizler bizim geleceğimizsiniz, umudumuzsunuz. Ee, her şey sizler için. Biz sizler için mücadele ediyoruz. En iyisini, en güzelini yapmak için. Ee, Gökçe gibi kızlarımız, evlatlarımız başarılı olsun diye. Hepinize çok selam söylüyorum. Başarılar diliyorum. Ee, öğretmenlerimize, oradaki bütün öğrenci arkadaşlarına selamlarımızı yolluyoruz.
Çok teşekkür
Sağ olun Sayın Bakanım. Çok mutlu olduk efendim. Emirlerinizi bekleriz Sayın Bakanım. Tamam. Sizi çok seviyorlar. Selam e, el sallıyorlar Sayın. Sağ olun efendim. Hürmetler Sayın Bakanım. Sağ olun.
Hocam şey değil. Görüşürüz.
Okulumuz hayırlı olsun.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.